İki Kuzen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hareket challenge yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Yorumlara hangi oyunun gelmesini ya da hangi videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara.
Kanalın ismini değiştirdi arkadaşlar.
Aynen. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi yani abone olup like atmayı unutmayın.
İki kuzen.
Like'a bir tane voley vurun yani. Öyle. Ya da bir tane röveşata vurun.
Kırın kırın.
Şöyle.
Öldürün, Emir'i de öldürebilirsin. Serbest yani ha.
Beni öldürmeyin.
Al şuna tut. Tut tut tut.
Şimdi kart çekeceğiz.
Topumuz da burada. Topumuz voleybol topu. Mesela yani.
Voleybol değil.
Mesela yani. Voley golü voley voley.
Voley.
Voley voley.
Voley çıktı. Bekle, göster. Öyle gösterme, biraz uzaktan göster.
Mişi.
Biraz uzaktan göster.
Yutim.
Ya biraz uzaktan göster. Öyle değil. Şu ışığı kapat. <laughs> He, tamam.
İki kuzen.
Tamam. Voleyle. Şimdi benimkini açıyoruz. Rabona golü at. İlk önce seninkini yapıyoruz. Voley golü atıyoruz. İlk önce Şezran atacak. Kale boş bu arada. Hadi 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 hadi.
Ronaldo. Ronaldo.
Birinci hakkı gitti şu anda. Şimdi yerine dön, yerine dön. Bu arada arkadaşlar. Tıraş oldum.
Ya ne tıraşmış ya.
Beni çeksene. Beni çeksene.
Bana ne?
Beni çek.
Bana ne?
Arkadaşlar yorumlara yazın nasıl olmuş.
Ya hadi hadi bok.
Buna yorumlarda
Küfür edin lan.
küfür etmeyin.
Ben küfür ederim.
Salak falan değil.
Ya hadi hadi boş yapmayın.
Hadi.
Başlayalım.
İkinci gol volesini attı ve dışarı. El Primo ağlarken. Son şansı. Son şansın. Nasıl sinirleniyorum lan? Vuramadı.
Olmadı bir daha.
Tamam tamam hadi. Hadi son şansa. Hadi arkadaşlar hadi çek ya. Vurdu gol. Sıra bende. Sayılıyor sayılıyor. Sayılıyor sayılıyor. Ceza çekmedi. Hadi tut şimdi beni çek. Ben voley vuracağım arkadaşlar.
Emir videoyu kapatayım mı?
Hayır.
10 saniye olsun. 10 dakika olsun kapatak.
Hı. Bu görevleri tamamlayalım sonra kapat.
Ha.
İlkinde oldu.
Evet arkadaşlar, benim volem başarılı ilk vuruşta.
Bir tane hadi.
Ben mi alacağım?
Yok, ninem alacak. Ya top nerede? Emir sana çekmiş lan topta. Top topu çeker ya.
Galatasaray çekmiyor muydu?
Espri mi bu? Ben korsanla durdurdum, başlattım. Top. Topun gittiği yön. Arkadaşlar biz ona gidiyoruz, liste 1.
Voley. Neydi şimdi? Neydi, bir dakika bakacağım.
Rabona Rabona.
Aynen, tamam işte gol. Bir kere şeyden. Gol.
Sayılmıyor ki mal.
Gol gol.
Sayılmıyor, sayılmıyor.
Tamam, ben çekeceğim. Gol mü? Gol. Evet arkadaşlar, gol. Gol. Şimdi sen beni çek. Raboraydı değil mi?
Evet evet.
Ha, vuramadı.
Bebek. Evet, yolcumuz geliyor. Arkadaşımız Muhammed Ali Aydın.
Oraya kim lan?
Ne bileyim oğlum, kafadan sallıyorum artık.
Muhammed Ali Aydın.
No mi no mi no mi no.
Hadi.
Sayılmıyor.
Şimdi bu. Şu kadar aralık kaldı ya.
Bakayım.
Benim karışım kadar ya.
Niye göstermiyorsun lan?
Karışım kadar bak. Şu el kadar aralık kaldı.
Tamam hadi.
Ya bir daha vuruyor.
Gol. Sayılır.
Gol. Gol sayılsın yani.
Sayılır.
Aynen. Şimdi gelin kart çekiyoruz. Koş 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 koş. Ver kamerayı. Ver kamerayı.
İzle. Rabona'mı izle. Rabona öyle vurulmaz böyle.
Hadi kart çekelim, kart kart kart.
Babam geldi.
Kart kart kart.
Emir Baran babam işte. Emir babam geldi.
Bir şey olmaz.
Ama öylesine gitmedim ha.
Evet evet. Tamam. Kart çekiyoruz. Al.
İnşallah bir şey de çıkmaz. Ya topun etrafında 20 tur ne arkadaş.
Ben de mi yapacağım onu?
Hadi aç. Ya röveşata ya.
Oha bana ama şansım yok ki benim ya.
Ya.
Bu ne arkadaşlar? Bu ne bu? Ah buraya park ettik abi.
Nasıl becerdin o röveşatayı almayı? Emir çok beceriksizsin ya. Al şunu.
Bu ne?
O baş, onu açma. Açma.
Ha tamam. Bunlar burada dursun.
Emir al.
Gel. Topun etrafında 20 tur döneceğiz. Bir kere sen mi yapacağım ben?
Emir sen yap. Benim başım çok dönüyor.
Tamam. Bir kere ben yapayım. Niye sakın kapatma.
Başla.
Hop.
3
2 3 4 5 6 7 9 10. Arkadaşlar çok zor. Siz de deneyin. 11. Çok zor. Siz de deneyin isterseniz. 11 12 13 14 Ah 16
14. Yarım saat durdurabildim.
18 19.
Stop. Gol. Ya.
Şimdi arkadaşlar oyun turu dönecek.
Yapmasam.
<coughs> Yapacaksın. Barış abi. <coughs> Bağcını bağlasın geliyoruz.
1
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 20 tane 10 11 hadi 12 13 13 14 15 16 17 hadi 18 hadi 19 hadi hadi vur.
3. Fabrikaya gitti.
Gol. <laughs> Gol. Oğlum şimdi sırada röveşata var. Röveşata. Röveşata. Hadi gel. Şimdi röveşata. Ben senin ayağını atacağım. Hayır sen tek ayağını atacaksın. Hadi yere yat. Arkadaşlar atabilecek mi? Burada birincisi olmadı.
3 şans, 4 şansım var.
5 şans var, 5. Bu sefer bu zor yani. Hadi.
Kolay.
4 şansı kaldı.
Değilmiş.
<clears throat> 3 şansı kaldı.
Ver. Evet, dur dur vurayım bir tane.
Hayır bak. Ve
Son bir şans. Son iki şans.
aynen vuramadı. Şöyle bir ara kaldı arkadaşlar. Son iki şansın. Araba geliyor, bekle. Do di do. Geç araba. Düt düt düt. Şimdi. Hadi. Hayır, son şansı.
Ya.
Son şans.
Ver.
Arkadaşlar son şans şu anda. Atamazsa ceza çıkıyor. Hadi hadi hadi. Ve atamadı.
Sayılmasın, sayılmasın, sayılmasın.
Atamadı, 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 atamadı.
Araba gitti oğlum, yanlış attım. Şöyle attım.
Tamam tamam, bir, hadi bir şans daha.
Ver. 6 şans, 7 şans.
Hadi bir şans daha. Arkadaşlar ağladı.
7 7. 7 şans.
Ağladı. Tamam, iki şansın daha olsun. Ağladı arkadaşlar, ağladı. Bakın son şansı kaldı. Bakın ağlıyor yani, anlıyor musunuz?
Ver onu bana.
Ağlıyor. Bak bebek oldu şu anda. Parmağını emiyor.
Emin misin?
Ve yapamadı. Ceza çekiyor. Ceza ceza. Ceza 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 ceza.
Söylersin.
Ceza. Söylüyorum. Bu burada kalsın. Ne olsun arkadaşlar? Tam 1 dakika plank.
Yaptın onu.
Plank. Sen yaptın onu.
Ya ben yaptım.
Sen yaptın onu. 1 dakika plank.
59'dan geriye.
Yoksa 1,5 mu olsun?
50.
Tamam şuraya geç. Yola geç. Yola.
59'dan devam et.
Yola geç.
Yok. 59'dan başla.
Hadi. 3, 2, 1. 1, 2.
59'dan aşağı.
Hayır. 3.
Bana ne?
Tamam tamam hadi. Tamam. 3, 2, 1 başla. 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 44, 42, 41, 40, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Acıdı değil mi? Ağrıdı değil mi? Hadi. Şimdi ben röveşata çekiyorum. Ben yandım. Şimdi ben yandım. 7 şansım var. Röveşata bir de. Röveşata. Tut. Tut bakalım.
Yapamazsın da ceza veririm.
Bekle araba.
12 saniye olmuş. Başla. Başla. Al ben başlattım. Hadi.
Bekle araba gidiyor. Röveşata çekeceğim.
Mesnevi oldu Mevlana gibi. Oldu. Oldu. Set.
Hangisini seçiyorsun? Seç.
Oğlum bak. Şu. Ben buna güvendim.
Ben açıyorum.
Kanalda görürsünüz artık.
Topuk ile gol ters.
Bakayım. Ne yapıyorsun? Elini çek. Tamam. Ne yapacaksın?
Git. 2 metre geldi ya. Git git. Gösterme.
Ekmek ver.
Silendirmen zanarlar.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Ekmek istemiyoruz biz, video çekiyoruz.
Ya videoda ekmek mi yenilir be abi ya?
<laughs> Ben istemiyorum.
Al şunu. Kamerayı tut. Ya ver. Bırak bırak. Al şunu.
Hadi.
Al şunu.
Şimdi.
Al şunu. Al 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 al. Al.
Allah'ım.
Buraları kesersiniz.
Şimdi.
Topuk ile.
Aynen. Sen yapacaksın ilk önce. Top nerede?
Ver.
Hadi topuk ile. Arkadaşlar şuradan.
Benim işim ya.
Şuradan. At bakayım. Buradan.
Yok. Tamam. Benim işim arkadaş.
Arkanı dön. Arkadaşlar. Gol. Ama ilk de bir gol olmaz ki be. Tut.
Bende ekmek var.
Bir şey olmaz. Şimdi
Başla.
ben de ilk de gol attım.
Yo.
Neydi? Ellerimizi kullanmadan kalecilik yapacağız arkadaşlar.
Yo atamamıştım.
Aa,
Bir dakika.
Evet attım yani.
Miru.
Hadi.
Miru.
İki, sen geç, ver şey. Evet. Ver topu. Elini kullanmadan kale geç. Ver. Kale geç bakayım. Evet otobüs geçiyor. Tıt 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 tıt. Kamyon al. Evet. El kullanmadan kaleci. Şu anda otobüs geçiyor. Şimdi otobüs geçiyor. Bak. Önde gözlüklü tavşan var ya. Attım. Kurtardı. 3 şut vuracağız bu arada arkadaşlar. Evet. Son şu ay iki. Son iki şut. Vurdum. Onu da kurtardı. At. Attı. Buradan çekiyorum. Ve attım. Onu da kurtardı. Şimdi ben ellerimi kullanmadan kalecilik yapacağım. Bir dakika. Biraz uzağa git sen. Yavaş at.
Gol.
Hayır yavaş atacaksın.
Gol.
Ben sana yavaş attım. Sayılmıyor.
Hile yapma.
Sayılmıyor.
Hile yapma. Tepki yersin.
Sayılmıyor.
Valla tepki yersin. Dayakçı.
Son iki kaldı. Sen de tut bir tane.
He öyle mi?
Hayır tamam atma. O kurtardım.
Evet. Sendeyiz Emir.
Bana çevir.
Ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar video bitti.
Bitti.
Final olarak da ne yapalım biliyor musun?
Bir sektirelim.
Aynen ben bir sektireyim.
Sektir.
Ben çok sektiremem ki. Hayatım boyunca 8 sektirdim en fazla.
Benim 31.
4.
3.
4.
Al. Hile yapma.
Bir dakika, bir dakika. Aa, olmadı olmadı vallahi.
1.
Şöyle oldu. Olmadı bir dakika.
Hile.
Kaldıramıyorum ki. Kaç?
Ben ne bileyim.
4. Yo 5 herhalde. Şimdi o sektirecek.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 sektirdi. Hayır, 14 sektirdin. Şimdi hadi karşımıza geç. Kapanış yapacağım. Kapanış.
Bana ne? Devam devam. Ben biraz sektireceğim.
Kapanış. Geç arkama. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız.
Emir Emir. İzle izle.
Evet. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız.
Bu bile.
Kameraya bak.
Bakın bir de bu var.
Tamam, kameraya bak. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.
Hıyarlar bay bay.
Hoşça kalın.
Yemek yemeyi unutmayın. Allah belanızı vermesin.
Aynen.
Yürü gidin lan.
Hoşça kalın.
Kalın.